Emre Kemal'in çocuğu falan değil, olamaz da zaten. Benim onunla hiçbir zaman hiçbir şekilde bir ilişkim olmadı diyorum size.
Peki, Emre Kemal'in değilse kimin çocuğu o zaman? Cevap veremiyorsun. Çünkü gerçekleri söylüyorum.
Hayır, doğru değil. Emre'nin babası benim rahmetli eşim.
Kusura bakma ama Nefise, sana inanmıyorum. Yine de beni ikna etmen için sana birkaç gün zaman vereceğim.
İkna etmek mi?
Evet, kanıtlayacaksın.
Bakın lütfen. Lütfen benim söylediklerime inanın. Ben bunu size nasıl kanıtlayabilirim?
Artık Kemal'le Emre'ye DNA testi mi yaptırırsın? Ne yaparsın? Nasıl kanıtlarsan kanıtla. Tabii benim kontrolümde. Yoksa Muzaffer'le konuşurum.
Hayır, ben böyle bir şey yapamam. Ben böyle bir şey Kemal Bey'den nasıl isteyebilirim? Bu ne kadar çirkin, ne kadar ayıp bir şey.
Vallahi bu senin sorunun. Akşam oturup konuş, ikna et. Sabah da ilk iş DNA testine gitmek olur.
Hayır, ben böyle bir şey yapamam. Bu imkansız.
O zaman ben de vakit kaybetmeden Muzaffer'e gidip bütün bildiklerimi anlatırım. Sana bir şans vereceğim Nefise. Dediklerini kanıtlarsam, çocuk Kemal'den değilse bu konu burada kapanır. Çocuk ister ölmüş eşinin olsun, ister bir başkasının olsun, ben kanıtlara bakarım. Eminim Muzaffer de öyle yapar. Senden akşama kadar haber bekleyeceğim. Kemal'i ikna edersen beni ararsın.